Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Alan Yayınları Yazılı Deposu 5. Sınıf 2. Dönem 1. Matematik yazılarını çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyorum. Yukarıda verilen kesir, ondalık ve yüzdelik gösterimleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Burada ne var? %66 var. Bu 0,66 demek. 4 bölü 5 var. Bunu 2 ile çarpalım ki diğerleri gibi bu da ondalık olsun. Bunu da 2 ile çarpalım. Ne oldu? 0,8 oldu. Yani 8 bölü 10 demek bu da. Bu 0,6 zaten ondalık şekilde. Bu da 0,06. Şimdi virgülden sonraki ilk basamaktaki en büyük sayı en büyüktür. Yani 0,8 büyüktür. Sonra ne var? 2 tane 0,6 var. Bunlardan hangisinin büyük olduğuna bir sonraki basamağa bakarak karar vereceğiz. 0,6'dan sonraki basamak burada 6, burada 0. Demek ki 0,66 sıradaki sayımız. Sonra ne gelir? 0,6 gelir. En sonda 0,06 gelir. Yanlış yazdım. Hemen düzeltelim. Yukarıda verilen çıkarma işleminde bazı rakamlar yerine sembolleri kullanılmıştır. Buna göre bu sembollerdeki işlemlerin sonucunu bulunuz. Şimdi bir sayıdan 8 çıkmış ve 4 gelmiş değil mi? Bu sayı kaç olabilir o zaman? 12 olabilir mesela. O yüzden burası 2 olabilir. 12'den 8 çıkınca kaç geldi? 4 geldi deriz. Aslında şöyle yaparız. 2'den 8 çıkmaz deriz. Komşuya gideriz. Bir onluk alırız. 12'den 8 çıkar ve 4 kalır. Sonra burada kaç olur? 4 olur. 4'ten 4 çıktı deriz. 0 kalır deriz. Sonra burada 3 var hala. Hiç ondalık falan almamıştık. Buradan komşudan bir şey almamıştık. 3'ten bir sayı çıkmış ve 7 kalmış. Kaç olabilir bu sayı? 6 olabilir. 13'ten 7 çıkmıştır. 13'ten 6 çıkmıştır. 7 kalmıştır. 13 olması için buradan bir onluk almışızdır. Burada 6 kalmıştır. Burası 13 olmuştur. 7'den 6 çıkmıştır. 1 kalmıştır. 1'den 1 çıkmış. 7'den 6'dan 6 çıkmıştır. 0 kalmıştır. 2'den 1'den 2'den 1 çıkmıştır. 1 kalmıştır. Yani 6 artı 2'den sonucumuz 8 olur. Eda marketten yanında görülen alışveriş fişindeki ürünleri satın almış ve kasiyere 20 TL vermiştir. Buna göre Eda kaç TL para üstü almıştır? Şimdi kaç TL para üstü almıştır? İlk önce kaç para ödediğini bulalım. 1,75 artı 5,35 artı 8,15. 5, 10, 15. 15'in 5'i elde var 1. 7, 3 daha 10, 11, 12. 12'nin ikisi elde var 1. 5, 1 daha 6, 1 daha 7. 8 daha 15. 15,25 TL ödemiş Eda. Ama 20 TL vermiş. 20 TL'den 15,25 TL'yi çıkarmamız gerekiyor.
10'dan 5 çıktı 5. Burada 9 kaldı. 7 çıktı. 5,75. Burada nasıl yaptık? 0'dan 5 çıkmaz dedik. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Buradan bir onluk aldığımız için burası 9 kaldı. 9'dan 2 çıktı. 7 kaldı. Burada zaten 0 var. 0'dan 5 çıkmaz dedik. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. 1'den de 1 çıktı. 0 kaldı. Yukarıda kare zemin üzerinde AB açısı verilmiştir. Işını demek istemiş sanırım arkadaşlar. Buna göre A köşesi hangi nokta ile birleştirirse dar açı elde edilebilir? D ile birleştirilirse gördüğünüz gibi 90 dereceden büyük bir açı var. Yani dar açı elde edemeyiz. C ile birleştirilirse yine 90 dereceden büyük bir açı var. Yine dar açı elde edemeyiz. E ile birleştirirse hala 90 dereceden büyüğüz gördüğünüz gibi yine elde edemeyiz. F ile birleştirdiğimde 90 derecenin altında kalıyorum. Demek ki F dar açı elde edebilirim. Zaten bundan sonra K ile de L ile de hala dar açı elde edebiliyorum gördüğünüz gibi. O zaman cevabım F, K ve L. Dördüncü soruyu çözdük. 5'teyiz. İpek Şubat tatilinde verilen ödevlerini yapmak için günlük plan yapmıştır. Buna göre 5 günde ödevlerinin ne kadarlık kısmını yapmıştır? Birinci gün ödevlerinin 2/15'ini yapacağım. İkinci gün tatil, üçüncü gün ödevlerimin 1/5'ini yapacağım. Dördüncü gün tatil, beşinci gün ödevlerin 1/3'ünü yapacağım. Şimdi fark ettiyseniz birinci gün ödevlerinin 2/15'ini yaptıysa ödevlerinin ne kadarı kaldı? Geriye 13/15'i kaldı. 1/5'ini yaptıysa aslında buradan yapmayalım. Şöyle yapalım. Biz İpek ödevlerinin ne kadarını yaptığını bulalım ve bunu tamamından çıkarıp ne kadarlık kısmını bulduğunu yapalım. 2/15'ini yapmış, sonra 1/5'ini yapmış, sonra 1/3'ünü yapmış. Bu işlemi yapmak için paydaları eşitliyorum. Bunu 3 ile çarptım, bunu 5 ile çarptım. Buradan ne geldi? 2/15 artı 3/15 artı 5/15 geldi. 5 3 daha 8 etti, 2 daha 10 etti. <clears throat> 10/15 İpek'in yaptığı kısım. Ne kadarlık kısmını yapmamış peki? O zaman 5/15'ini yapmamıştır. 1'den 10/15 çıkarırsak 15 eksi 10'dan 5/15 yapmadığı kısım. Buna göre evinden kütüphaneye gitmek isteyen Çilem in izleyeceği konumu yazınız. Yanında Çilem'in evi ve kütüphanenin konumları verilmiş. Çilem ne yapmak istiyormuş? Evinden kütüphaneye gitmek istiyormuş. Evinden kütüphaneye. Böyle gidebilir.
Ya da böyle de gidebilir. İki türlü de ne yapar? 1, 2, 3, 4. 4 aşağı iner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 de sola gider. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sola gider yine. Bu sefer 4 aşağı gider sonra. Sırası değişik olur ama hala 4 aşağı ve 7 sola gitmesi gerekir. Şöyle bir yol izleseydi, bunu da göstermek istiyorum. Ne yapacak? 1, 2, 3. 3 tane sola. 1, 2. 2 tane aşağı. 1, 2, 3. 3 tane daha sola. 1, 2. 2 tane daha aşağı. 1. 1 tane sola. Toplam 3 sola, 3 sola, 1 sola. 7 sola gitti. 4 aşağı gitti. Yani Çilem hangi rotayı izlerse izlesin 7 kere sola, 4 kere de aşağı gitmesi gerekiyor. Yanda verilen doğrulardan birbirine paralel olanları yazınız. Paralel olanları yazınız. Bunları hadi uzatarak bulalım. Bunu uzatalım. Bunu da uzatalım. Bunu da uzatalım. Ve bunu da uzatalım. Bunu da uzatalım. Şöyle olur. Şimdi bunlardan hangileri kesişmiyor? A ve C doğruları burada kesişiyor. O zaman A ve C paralel değil. B ve A doğruları burada kesişiyor. O zaman B ve A paralel değil. C ve D doğruları burada kesişiyor. O zaman C ve D paralel değil. Ama B ve D doğrularına bakarsanız, şöyle farklı bir kalemle göstereyim. İkisi de hiçbir zaman kesişmiyor. Aynı yönde devam ediyorlar. Demek ki B ve D doğruları birbirine paralel. Şöyle şu mavileri silelim. Mehmet 500 sayfalık bir kitabın %27'sini okumuştur. Buna göre Mehmet kitabın kaç sayfasını okumuştur? 500'ün %27'sini bulmam gerekiyor. Yüzleri sadeleştirdim, sıfırları. 27 çarpı 5 kaldı. Hadi bu işlemi de yapalım. 27 kere 5, 7 kere 5 35, elde var 3, 5 kere 2 10, 3 daha 13. 135 etti. Yanda verilen açıların dar açı, dik açı ve geniş açı olup olmadığını yazınız. Bu dik açı. Neden? Çünkü burası 90 derece. 2 dik açı. 3 geniş açı. Neden? Çünkü 90 dereceden büyük açılara biz geniş açı deriz.
4 geniş açı. Neden? Çünkü 90 dereceden büyük gördüğünüz gibi. Bir dar açı. Neden? Çünkü 90 dereceden küçük. Yani biz 90 derece olan açılara ne diyoruz? Dik açı. 90 dereceden büyük açılara geniş açı. 90 dereceden küçük açılara dar açı diyoruz. Bu çok önemli. Bilgesu ders çalışmak için açtığı videonun %80'ini izlemiştir. Buna göre Bilgesu videonun kaçlık kısmını izlememiştir. Videonun %80'ini izlediyse yüzde kaçı kalmıştır? %20'si kalmıştır. Buna göre Bilgesu videonun kaçta kaçlık kısmını izlememiş diye soruyor. Yani 20'lik kısmını izlememiş. Bu da tamamının %20'sidir.